Ee, Yaz asistan efendi, çevrenin baskısına karşı impresyonabilite pek tezahürü.
Hayır. Kitapta öyle değil. Bu yanlış
İmpresyonabilite tezahürü. Peki siz bu yasaklamaları nasıl karşılardınız?
Ben çocukluktan beri çok uysal bir biriydim. Yok, çok insan biri insan.
Uysal.
Uysa.
Ben çocukluktan beri çok uysalım. u- Uysal bir insandım. Hiç sesimi çıkarmazdım doktor hanım.
Yaz asistan, idiosiye yakın hastalık kompleksi. Çocukken arkadaşlarınızla ne oyunlar oynardınız?
Körebe. Enamenadosi.
Yavaş, bunlar yavaş yavaş.
Ha.
Körebe, enamena, dosi, dosi, safranbosu birdenbire atılıyor.
Ha tamam. Körebe. Enamenadosi. Dosi safranbosi. Safranboz. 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 Fransız dost, Alman dost, Sovyetler dost, İngiliz dost, Amerika dost.
Yaz asistan, zikzaklı dostluk kompleksi. Hayatınızda kaç kadınla ilgilendiniz?
Cemalifer. Meralifer. Lalifer. Nilüfer.
Yaz asistan kafiyeli libido kompleksi. Rastgele aklınıza gelen kelimeleri söyler misiniz?
Vatan, millet, Lord Triestino, Efkar-ı Umumiye, bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan, Takriri sükun, kanunu, hatırla sevgili Mobesut geceyi, Gassay Gassay Cim Bom Bom, ey Türk gençliği, anayasayı ihlal, aslan güreş, güreşçilerimiz, 10. yıl marşı, Deniz Kızı Efte, Eftalya, Darboğaz, Kontra Gerilla.
Kafi, kafi, kafi. Yaz asistan demansiya prokosiya alameti. Bir rakam söyleyiniz.
12'ler, 150'likler, 147'ler, 38'ler, 14'ler, 11'ler, 8'ler, 141.
Tamam.
madde, 142. madde, 12 Mart.
Oğlum tamam.
Çok.